Merhabalar. Daha önce yaptığımız gibi siyah bir ayakkabılarımızı temizledik. Şimdi de diğerlerini yapacağız. Önceden döktüğümüz bir böyle bir leğene bir kaşık pudra mistiğimiz var ve kaynar suyumuz var. Şu an bunları birleştireceğiz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayakkabımızı hazırladığımız karışımımızın içine koyduk ve 5 dakika beklettikten sonra sonucu hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi ayakkabımızdan çıkan pislik bu. Daha 5 dakika bekletmedik ama çıkan sonuç siz de görüyorsunuz. Involver Disk ile ayakkabımızı temizliyoruz. Daha sonra kenarlarını görmüş olduğunuz bu ürünümüzle yıkayacağız.
Böyle taban şeklini uygulayacağız.
Gördüğünüz gibi yaptığımız işlemlerin hepsi sona erdi. Sonuç böyle.